Herkese merhaba WrestleCast izleyicileri. Bugün çıtır, tadımlık güzel bir videoyla sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bu WrestlePlay sitesinde beş tane W W E ile alakalı mini game'ler var. Ö-, özet geçmem gerekirse Wordle'ın olayı şöyle. Bize bir harf kontenjanı verilecek ve biz oraya harf deneyeceğiz. Güreşçi ismi. Yeşil yazan harflerin yeri doğru olmuş olacak. Sarıyla yanan harfler ise, e, nasıl anlatayım? İsimde var ama yanlış yerde olacak. Simsiyahsa zaten hiçbir yerde yok. WrestlePlay Grid'den çaprazlama aslında. Hani bunu şöyle girince anlarsınız. Connections'ta da birbiriyle bağlantılı dört ismi bulmaya çalışacağız. Bingo'da da burada gelen güreşçiyi buradaki başarılardan birine eşitleyeceğiz. WrestlePlay Ladder'da <clears throat> bize bir sıralama soracak ve o sıralamayı doğru yerleştirmeye çalışacağız. O zaman Wordle'la başlayalım. Evet arkadaşlar, altı kontenjanlık bir isim verdi bize ve ben Lesnar ile başlamak istiyorum. O A N S isimde var. Hmm. Aa, kim olabilir? Şöyle bir rastgele isim denesem. T de var. Ee, Stan, Stan, tamam. A, E, E, S doğru yerde şöyle yapalım o zaman. Sa, Satnam. Ee, San, Sant, Santos. Evet, doğru cevap Santos. E, Santos Escobar yani daha doğrusu. Bunu doğru bildik. Şimdi sıradaki oyunumuz hangisine geçelim? Grid'e geçelim. Şimdi hard mode alacağım. Süresiz yapacağım. Rahat rahat yapabilmek için videoda. Şimdi arkadaşlar İtalya diyor. İtalya'da çok güreş yok. Ben Vinci demek istiyorum. N X T Tag Team Champion. Bella, Nikki, e, Tony D'Angelo. Evet, burayı yaptık. Şimdi N X T Tag Team kemeri almış profesyonel güreş, yılın güreşçisi. Kofi hiç oldu mu? Olmamış. Ee, şimdi Swerve. Swerve'ı North America için denemiştim aslında. Şimdi kim olabilir diye de düşünüyorum. Balor, Priest, Priest Castle'daki North Amerikalı. Ee, N X T Tag Team şampiyonu Clash at the Castle yirmi dört.
Cody değil. A J değil. McIntyre değil. Priest değil. Zayn değil. Gable mı? Aynen. Siblings. Siblings ne demek? Onu bilmiyorum. Nikki Bella İtalyan diye salladım ben onu. Alba Fyre. Belair. Cargill. Şovu sallayacağım böyle. Piper Niven. Chelsea Green. Kaldım böyle ya. N X T North America şampiyonluğu Dominik mi? Hayır. Wes. Hayır. L A Knight. Hayır. Reed. Hayır. Adam Cole. Oo, çok güzel oldu bu. Adam Cole iki yerlik kontenjan sağlıyormuş. Bu çok güzel oldu. Şimdi siblings. Siblings, siblings, siblings ne demek? Önemli olan bu. Wrestling Siblings. Bella da var içeride. Castle. Castle Show Bayley. Naomi. Drew. Cody Rhodes. Tamam. Aha. Yanlışlıkla yaptım ama arkadaşlar. Burayı da doğru bildik. O zaman sıradaki oyunumuz olan Connections'a geçiyoruz hemen. Şimdi bunu da hard mode'dan alıp anlatacağım. Şimdi dört, sekiz, on altı tane güreşçimiz var orada. Bu on altı güreşçinin ortak bir paydada buluşması lazım. Şimdi bir tanesini gördüm. C M Punk, Big E, Xavier, Truth. Bunlar Kofi Kingston ile Tag Team şampiyon olmuş isimler. Aynen öyle. Şimdi hmm, kadınlar Tag Team. Kadınlar Tag Team, kadınlar Tag Team, kadınlar Tag Team. Bu dördü de aynı yeri alır. Bunlar da buraya alır dersek çok çok güzel bir şekilde, hızlı da bir şekilde burayı da bitirdik. Şimdi <clears throat> Bingo'yu doksan saniye oynayacağım. Anlayacaksınız şimdi. Kenta. Bullet Club'da var mısın? Yoksun. Burada da yoksan geçelim. Ee, Goldust WrestleMania'lardan birinde illa maçı çıkmışındır diye düşünüyorum. Intercontinental. Okey. Moose. Moose burada yoktur. Warrior WrestleMania Main Event'ini alalım. J B L'i WrestleMania'larda yok. World Heavyweight W W E şampiyonluğu aynen. Dawkins. Dawkins burada yok. Royal Rumble kazanmadı. Geç.
Ee, Tony Nese geçtim. Raquel Rodriguez WrestleMania Kadınlar Tag Team çok güzel. Rick Rude burada yoktur, geç. Big E. Big E WrestleMania'larda yok. Geçelim. Sabin Trios Bullet Club yoksan geçeceğim. Piper Niven buralarda yok. Nakamura WrestleMania, Sami Zayn Sami Zayn burada yok. Nikki Bella var burada. Tony D Tony D burada yok. James yok. Natalya Natalya burada yok tabii ki. Shayna Baszler yok. Anthony Bowens Trios var. Big Show World Heavyweight var. Mercedes Moné Moné yok. Sami Zayn yok. Adam Page Adam Page Bullet Club. Peyton Royce burada yok. Ted DiBiase yok. Tomohiro Ishii yok. Sabu yok. Mace yok. Rey var. Becky var. Brodie Lee bitti. <laughs> White Six. Burayı da full bir şekilde ilerliyoruz ve Ladder iki minute yapmayacağım bunu. Şimdi A E W iki bin on dokuzda en çok maç kazanan isimler. Cody Rhodes yok. Ee, Jericho var. Mox yok. Adam Page var. Maxwell Jacob Friedman yok. Lee yok. Nick, Matt, Penta yok. Luchasaurus yok. Christian yoktur. Omega Okada yoktur. Hmm. Jay White Ospreay zaten hiç yoktur. Powerhouse Hobbs desek. Eddie Kingston, Sammy Guevara, Goldust, Mariah May, Moné, Moné çok yeni gitti oraya ya, ne Moné'si. Evet, kaldım. Ben düşünüyorum arkadaşlar, ondan belki biraz da çok konuşmuyorum, özür dilerim ama hani kaldım şu an, kim olabilir diye düşünüyorum. Black de iki bin on dokuzda oradaydı ki W W E'deydi bunlar hep.
Antonio e, Take Hiromu Takahashi, Shingo Takagi, Takeshita, Fek. Hmm, Moxley nasıl yok ya? F T R bakayım bir. Yazamadım. Yoktur ki. Roster'a da bakmak istemiyorum. Hani kopya çekmiş olmak da istemiyorum. Şöyle düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar bulamıyorum. Hani kaldım böyle. Allah Allah. Güreş bilgimden şimdi şey oldum. Wardlow, Scorpius. Ne?
Ne, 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 ne.
Ağzım açık kaldı şu an, görmüyorsunuz belki ama. A, what? Ne? Nasıl oluyor bilmiyorum ya bazen. Isiah Kassidy diyelim o zaman. Miro da buradaydı. Andrade de. Danielson da buradaydı ya. Cody değil. Bir de bakayım. Cody değil. Scorpio Sky nasıl bir bilmiyorum. Cassidy. Darby. Allah Allah. Daniel Garcia. Şimdi büyü yapacağım. Hazır mısınız? Şimdi burada video bir anda kesilecek ve ben bir şeyler öğrenmiş olacağım. üç, iki, bir. Şimdi büyü bir anda sona erdi. Nasıl olduğunu kimse sorgulamasın. Devam edeceğiz. Rey Fenix. İşte. Aynen. Bunlar ilahi güç. Çok da sorgulamayacağım. Bakacaksın yoluna. Sen. Ah, e, oğlum hayırdır, neyi sorguluyorsun?
Oh!
Allah Allah. Bulduk mu bulduk işte bir şeyler. Sen ne bakıyorsun bana? Hangimiz adaletli adamlarız? Allah'ın adaleti şaşmaz. O işi bir geçeceksin de sen zaten. Of. Keşke Yakup T V video inceleme videosu yapsaydım da daha çok eğlenirdik. Arkadaşlar ben kanalı bırakıp Yakup T V incelemeye gideceğim. O yüzden ben bunda pes ediyorum. Bakalım cevaplar neymiş. Frank Kazarian, Riho Britt Baker'mış. Olur öyle, yapacak bir şey yok. <clears throat> Umarım videomu sevmişsinizdir, beğenmişsinizdir. Hatalarım olduysa kusura bakmayın. Gece biraz set, geç saatte çektiğim için uyku problemi yaşıyorum. Beni e, sağ tarafta çıkan Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz e, abone olup beğeni atabilirsiniz. Beğenmediyseniz de bas dislike'a, yorumda söyle bana, ben keyfimi yerimi bileyim aga. Bu işler böyle. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere WrestleCast izleyicileri. Bay bay.